ABD'nin başkenti Washington'daki resmi temaslarını tamamlayan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, San Francisco'ya geçti. Erdoğan'ın güzergahı Silikon Vadisi'ydi. Teknoloji şirketleriyle bir dizi görüşme gerçekleştiren Başbakan'ın ilk durağı Microsoft'tu. Erdoğan'ı şirketin CEO'su Steve Ballmer karşıladı. Microsoft'un ardından Apple'ı gezen Erdoğan'ın üçüncü durağı Google yerleşkesiydi. Başbakan Erdoğan burada Google'ın yeni icatları olan Google gözlüğünü ve sürücüsüz arabayı test etti.
Yer oluyor. Burada bizzat kendileri direksiyonu alıyor ama yer oluyor. Orada da kendi haline bırakıyor. Orada da bakıyorsunuz aynen uçaklardaki otopilot sistemine benzer bir sistemle araç gidiyor. Tabii şu anda daha ilk adımlar. Bu test sürüşlerini daha da geliştirecekler. Gelecekte belki park etmeden tutunuz da hareket etme noktasında durduğunuz yere çağırmaya varıncaya kadar bunu geliştirme amaçları var.
Başbakan Erdoğan yeni teknolojilerin takipçisi olduklarını ve istifade edeceklerini söyledi.
Çalışanlar mesafe alıyor. Demek ki bizim de daha çok çalışmamız lazım. Bilgiyi üretmemiz, geliştirmemiz lazım. Onun için de bilgiyi ben insanlığın evrensel bir malzemesi olarak görüyorum. Bundan hep birlikte istifade edeceğiz. Geleceğe çok daha güçlü olarak yürüyeceğiz.